Yani babaanne doğru söylemiş bence. Yani haklı kadın sonuçta torunun iyiliği için yaptı bir fedakarlık. Helal olsun ama. Eski toprak yani.
Peki ya ben?
Sen ağlama. Güzel arkadaşım benim. Kerem seni çok seviyor. Yumuşayacak bak göreceksin. Duramaz ki o, dayanamaz ki sensiz. Bak göreceksin siz 2 güne kalmaz barışacaksın.
Aslı, bir hayal dünyasından çıkar mısın artık ya? Görmüyor musun her tarafımız yalan oldu. Nereye dönsen yalan. Hayatımız yalan oldu. Aşkımız da yalan oldu. Bittik biz, anladın mı? Bittik yani.
Tam bir facia diyorsun yani.
<laughs>